Bakın Hazreti Ali'nin, Hazreti Fatıma'nın mezarı nerede? Biliyor musunuz? Bilinmiyor. Niye? Çünkü Hazreti Fatıma o kadar darılmış, o kadar küsmüş ki benim cenazemi kıldırmayacaklar diyor. Benim cenazemi kılmayacaklar diyor. Beni gece defnedeceksin diyor Hazreti Ali'ye. Benim mezarımın nerede olduğunu kimse bilmeyecek diyor. Ama derseniz ki o Cennetül Baki'nin yukarısında Hazreti Fatıma var. Var ama oranın Fatıma bin Esed olduğunu söyleyenler de var. Onun için Hazreti Fatıma'nın gerçek kabri bilinmiyor. 40 ayrı yer kazdı Hazreti Ali. Hazreti Fatıma'nın mezarını yaptı. Bak Hazreti Fatıma. Peki Hazreti Ali'nin? Hazreti Ali'nin? Sevgili seyirciler, bu insanlara o kadar zulmedildi ki, o kadar haksızlık yapıldı ki, biz İran'a gittik, Hazreti Masume annemizi ziyarete gittik. O kadıncağızın da kardeşlerini, 20 küsür insanını öldürdüler. İmam Zeyd öldürdüler. Bak, İmam Zeyd öldürülüyor. Öyle oldu ki cenazesi kendi tarafında kaldı. Kalınca bunlar İmam Zeyd'in cenazesini, yani defnini nerede yapıyorlar biliyor musunuz? Bir dere var. Derenin istikametini bozuyorlar. Derenin istikametini başka yöne veriyorlar. Geliyorlar o derenin içerisinde mezarı açıyorlar. İmam Zeyd'in mezarını açıyorlar. Onu oraya defnediyorlar. Defnettikten sonra da o dereyi eski istikametine veriyorlar. Olacak ya, her yerde bir münafık var. Onların içerisinde bir tanesi gidiyor haber veriyor. Diyor ki İmam Zeyd'i diyorlar dereni dere yatağının içine gömdüler. Geliyorlar o derenin yatağını tekrar değiştiriyorlar. İmam Zeyd'i oradan çıkartıyorlar. Onun cenazesine, onun cesedine efendim hakaret ediyorlar. Günlerce o cesedi asılı tutuyorlar. Ya siz hangi Müslümandan bahsediyorsunuz ya?